Evden işe, işten eve.
Güneş enerjisiyle çalışıyorum ben.
Değiştirenlerse olsun.
Ay güneşten daha güzel.
Az insan çok huzurlu mu?
Bence öyle.
Gece insanı mısınız, gündüz insanı mısınız?
Kesinlikle gündüz insanıyım. Çünkü gece gerçekten karamsar duygular içinde olabiliyorum. Hani almamam gereken kararlar alıyorum. <laughs>
Ekslere yazmak gibi mi?
Örneğin.
Valla bir dönem gece insanıydım. Evlendikten sonra gündüz insanı oldum. Evet. Onun için şimdilik düzenli bir hayatımız var. Evden işe, işten eve deyim yerindeyse.
Gündüz insanıyım. Güneş enerjili. <laughs> Güneş çıkınca iyi oluyor.
Güneş biraz enerji verici bir şey ya. Geceleri biraz buhranlı geçiyor değil mi?
Ya evet. Hem de daha iyi ya havalar. <laughs>
Gündüz insanıyım. Ben güneşi çok seviyorum. Güneş enerjisiyle çalışıyorum ben de.
Vallahi eskiden gece insanıydım, şu an gündüz.
Neden değişti?
Değiştirenlerse olsun.
Gece.
Neden?
Ya bence gece daha güzel. Bilmiyorum, insanlar dışarıda falan. Hoş bence.
Ben gece insanıyım ya. Gece daha iyi oluyor yalnız kalmak benim için.
Duygusal birisiniz sanırım.
Biraz.
Gece insanı mısınız yoksa gündüz mü?
Tabii ki de gece. Yani çalıştığım meslekten de biraz da programcı kişiliğimden de genelde gece insanıyımdır. Gece dışarıya çıkmayı daha çok severim.
Gece.
Neden peki?
Daha iyi oluyor ya. Dertlerimi üstümden atabiliyorum. Düşünebiliyorum. Uzun düşünmeye sahip olabiliyorum yani. Güzel oluyor gece daha benim için.
Gündüz.
Neden peki?
Ya gündüz daha iyi yani, gece bize göre değil ya.
Neden sana göre değil?
Ters ya, bizim aileden dolayı.
Valla duruma göre değişiyor. Gece sabaha kadar takılırsam sabah insanı da olabiliyorum. Ama genellikle akşam saatleri daha proaktifim diyebilirim.
Gece, gündüzü hiç sevmem. Karanlık ortam her zaman iyidir.
Neden peki özellikle karanlık?
Ya gündüz şehrin kalabalığı falan, işte böyle çekilmez trafik mırafik falan. Gece saatleri çok huzurlu, çok sakin oluyor. Bir de bizim gibi insanlar, yani bu müzik sektöründe çalışanlar, artı olarak rock dinleyenler geceyi daha çok sever ya. Barlar gece daha çok sarıyor.
Gece insanı.
Neden peki?
Geceler daha sessiz, daha güzel. Az insan var dışarıda. Az dert.
Az insan çok huzurlu mu?
Bence öyle.
Gece insanı mısınız yoksa gündüz mü?
Gündüz.
Neden peki?
Param yok.
Gece insanıyım.
Neden?
Daha sakin, hoşuma gidiyor. Ben biraz yalnız bir insanım da o yüzden.
Gündüz insanıyım.
Neden?
Çünkü daha eğlenceli, daha hava hem güzel oluyor, akşam <laughs> soğuk oluyor. Öyle, o yüzden gündüz.
Gündüz.
Neden peki?
Bir süre önce sabahları daha çok sevdiğime karar verdim. Eskiden daha çok geceydi ama artık sabah erken kalkmayı seviyorum galiba, o yüzden.
Gece.
Neden?
Ay güneşten daha güzel.
Gece insanı.
Neden?
Çünkü geceleyin hayat daha aktif, daha güzel. Güneş olması bence zor bir ya. Ay daha güzeldir ya.
Gece insanı mısınız yoksa gündüz mü?
Ben gündüz insanıyım, güneşi seviyorum.